Karabük Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi'nin düzenlemiş olduğu İslam'da Sanat ve Estetik Sempozyumumuza hoş geldiniz diyor.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين؟ صدق الله العظيم. الفاتحة.
Dinimiz güzellikler dini. İslam güzellikler dini. İnsanın hem dünyada hem ahirette güzellikler içerisinde olması, huzur içinde olması için Rabbimiz bize emirler gönderdi. İslam'da sanat dendiği zaman e, sanat aslında testinin içerisindeki suyun dışarıya sızması gibi sanatçının ruh halinin dışarıya e, sızması şeklinde tezahür ediyor. İşte e, salonun girişindeki hatla ilgili, e, tezhiple ilgili örnekler vardı. Gerçekten oradaki sanatçılarımızın, e, hocalarımızın e, ruh hallerinin çok güzel şekilde dışarıya sızdığını görüyoruz. Resulullah Efendimiz'e yazılan naatlar yine insanların içindeki ruh halinin e, kelimelere dökülmesi, e, duyguların dışarıya sızması şeklinde. Tabii bizler e, bu gözümüze hitap eden e, sanatları, tezhip olsun, hat olsun veyahut da diğer e, gözle ilgili veyahut da kulağımıza e, hitap eden e, gerek e, musiki, gerek kıraat, e, gerekse e, naatların e, dinlenmesi içimizde ayrı bir huzur veriyor.
Akla ve insan bedenine dayanan beşeri bir uygarlık ve medeniyet, diğer tarafta vahye dayanan ama vahyin içerisinde akıl, kalp ve ihsan dediğimiz duyguları birleştiren çok yüce bir medeniyetimiz var. Sanatsız hiçbir toplumun ilerlemesi mümkün olmadığı gibi günümüzde de insanların bu kadar sıkıntı çekmelerinin, ruhen yükselemeyişlerinin temelinde bu sanattan uzak kalma yatıyor. Gençlere sesleniyorum buradan. Sizler eğer büyümek, ilim sahibi olmak, dünyadaki diğer gençlerle, doğusuyla batısıyla yarışmak istiyorsanız ilme ve sanata önem vermek zorundasınız. Ve Karabük Üniversitesi gibi bütün dünya ülkeleri içerisinde önemli bir kısmını, öyle diyelim, toplamış küçük bir dünyayı temsil eden bu üniversitemizde okuyan kıymetli öğrencilerimiz, Afrika'sından Çin'e kadar, Rusya'sından Avustralya'ya kadar uzanan bu geniş dünya yeryüzünde farklı ülkelerden gelerek burada bir araya gelmiş. Siz gençler eğer bu esası, yani ilmi ve sanatı sahiplenirseniz kesinlikle diğer dünya toplumlarıyla çok daha rahat yarışır duruma geleceksiniz.
Bugün burada açılışını yaptığımız bu sempozyum, İslam sanatları alanındaki sorunlarımızı sorgulamayı, kayıplarımızı ve muhtemel telafi yollarını, yeni arayışları tespit etmeyi hedeflemektedir. Bugün ve yarın düzenlenecek yirmi bir oturumda toplam doksan sekiz tebliğ sunulacaktır. Bu bildirilerden altmış dokuzu Türkçe, yirmi beşi Arapça ve dördü de İngilizce olarak sunulacaktır. Sempozyumda Filistin'den üç, Fas, Cezayir, Kırgızistan'dan ikişer, Mısır, İran, Katar, Libya, Nijerya, Nijerya ve Karaçi ülkelerinden de birer bildiri yer almaktadır. Türkiye'deki üniversiteler içerisinde sempozyuma en çok katılım sağlayan üniversite on dört tebliğ ile tabii ki Karabük Üniversitesi'dir.
Allah mutlak güzel, ilk güzel yaratılmış Nur-u Muhammedi'dir. Oradan insan yaratılmıştır ve en sonda varlıklar sahnesi birer güzellik olarak yaratılmıştır.
İhsan çok önemli. Allah'ı görüyor gibi yaşamak. İşte Müslümanların Müslüman olmanın aslında özü budur. Bizi diğerlerinden ayıran budur.
Kur'an-ı Kerim'deki bazı kıssalar bizim şiirimizin, edebiyatımızın temel konusu olmuştur. Ya da lafzi iktibasta kısaca ayetten bir parça alarak Kur'an'dan doğrudan doğruya ilham alır. Bu bakımdan sanat dine muhtaçtır.
Orada hangi ayetin yazılması gerektiği noktasında bu ayeti seçiyorsa şunu demek istiyordur. Şunu demek istiyordur. Ya Rabbi, ben elimden senin bana verdiğin imkanlarla efendim bu camiyi buraya kadar getirdim, kubbeyi kapattım. Artık senin kudret eline emanet ediyorum. Sen değil misin gökleri ve yerleri ayakta tutan? Bu camiyi de kıyamete kadar koru ya Rab demektir. Zımnen mimar bu duayı yapıyor aslında. Oraya hattata onu yazdırmak suretiyle.
Mimariyi biçimlendirmek ihtiyaç, ancak mimarinin içinde huzurlu yaşamak estetiği gerektiriyor. Bir güzellik gerektiriyor.
Kur'an-ı Kerim'de ses ile ilgili ifadeler var. Dabh, dua değil mi? Dua. Orada Allah bir, Cenab-ı Allah bir sesle ifadeli bir anlatım şeyini oluşturuyor. Yani güçlendirmiş oluyor.